Üç girişimci firma sahibimizin kurmuş olduğu bir şirketteyiz. Şimdi kendisinden detaylarını almış olacağız diyoruz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Güzel bir girişimcilik hikayesiyle buradayız aynı şekilde. Hepsini alacağız tabii ki ama öncesinde ben girişimcilik hikayenizi merak ediyorum. Onu sizlerden almış olalım.
Peki Ağustos ayı gibi, geçen sene Ağustos ayı gibi biz bu düşünceye başladık. Bunu hayata koymaya düşündük.
Hı hı.
Daha sonra Kasım ayı gibi faaliyete geçtik. İnşai faaliyetlere başladık.
Güzel.
Kasım ayının ve Aralık ayının verdiği bazı sıkıntılardan dolayı, yağıştan dolayı biraz geciktik.
Hı hı.
Şubat ayında ilk müşterilerimizi almaya başladık.
Anladığım kadarıyla talep gören de bir lokasyondayız değil mi o noktada?
Evet, şehrin içinde bir köy ortamını yaşayabiliyorsunuz burada. Ve doğal ortama gelmek isteyen herkes bu tip köyleri tercih ediyor.
Hı hı. Biraz da Musa Bey'le devam etmek istiyorum. Musa Bey, güzel bir alandayız. Ne kadarlık bir alandayız onu da sizlerden dinlemek isteriz.
Yaklaşık 4800 metrekare bir alanımız var. Ulaşımı çok kolay bir yerdeyiz. Dolayısıyla insanların ulaşmakta zorluk çekileceği bir durumu yok. Başka yerlere dolaşmak istediklerinde yine dediğim gibi şehir merkezine yakın olduğumuz için istedikleri her yere çok rahat ulaşabilirler. 37 kapasitemiz var. Bunlardan yaklaşık 6-7 tanesini günlük misafirlerimiz için ayırdık. Geri kalanlar gelen misafirlerimizin taleplerine göre aylık, yıllık olacak şekilde değişiyor.
Güzel.
Bursa sanayinin bol olduğu bir şehir olması itibariyle yoğun çalışan insanları barındırıyor. Dolayısıyla da şehir yaşantısından, stresten, iş stresinden kaçmak isteyen insanlar da almış olduğu karavanlarla işletmemize geliyorlar. Hafta sonları, hafta içleri, hafta işte akşamları burada zaman geçiriyorlar.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Başarılar dolu bir hayat diliyorum. Üç mühendis, girişimci arkadaşımıza demek istiyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.